Sen söyle bak, ben de oradan gelirim. Evet. Bak gelir oradan.
Alınan mı, alınan mı, altınların korunan mı? İstedim de vermediler, kaçırayım zoruna mı? De.
<laughs> Gelmiyor mu?
Dayı Acel Ovası'nı bir gidiyor.
Evet.
Acel ovasını
Engin sandın, ayağında potin zengin mi sandın? Her olmazı zengin mi sandın? Ayda oldu göremedim yar seni. Her olmazı zengin mi sandın? Ayda oldu göremedim yar seni.
Acel ovasının güzeli çoktur. Güzeller içinde yer yer sevdiğim yoktur. Acelin yoluna ölmek de haktır. Yılda geçti göremedim yar seni. Acelin yolunda yer yer ölmek de haktır. Yılda geçti göremedim yar seni.
Tıkır tıkır merdivenler inişin, sallanıyor altın ile gülüşün. Önce söz verip de yavrum sonra dönüşün. Yılda oldu göremedim yar seni. Önce söz verip de yavrum sonra dönüşün. Yılda oldu göremedim dayı seni.
Ay! Bravo!